Merhaba arkadaşlar. Motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar Q V üç üç yüz elli C C Quarto kayış değiştireceğiz arkadaşlar. Motor şöyle M P üç tarzı bir motor. İtalyan tarzı. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, şurada bir böyle bir yerimiz var. Buralarda gözler vesaireler, ekranlar. Şöyle bakıyoruz. Selamlamasını yaptı. Şimdi motorumuzda arkadaşlar tahrik kayışını kırmış. Ön düzen şu şekilde. Varyatör debre sökeceğiz. Abi tabureyi şuraya bir şey getir. Şu tarafa geçsen. Oradan çekimi yaparsın. Heh, dön bana doğru. Heh. Şöyle.
Şu an çekimde değil herhalde.
Çekim de abi, çekim. Ekran gitse de çekiyor.
Çekimde mi abi?
Elini deyince görüyorsun. Şöyle bir yer yer sofrası yapalım. Çankırı usulü yarın meclisini kuralım.
Aynen öyle ustam.
Değil mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar. Çankırılı hemşerimiz motorunu söküyoruz. Motorumuz nasıl bir sorunla karşılaştık hocam?
Ustam torku yüksek ee, ama titreşim çok fazla.
Evet.
İlk kalkarken kafa granajlarını da çok oynatıyor aynı zamanda.
Yani bu kasaya göre bu motor çok farklı bir motor değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Kayışı değiştireceğiz.
Zaten e,
Kayış ben sana ne kadar gider demiştim.
beş bin dedin.
Kaçta koptu?
beş binde.
Tam beş binde mi?
<laughs> beş binde teke belini çıkarken.
Acaba şey mi yaptın? Ee, Ruhi Usta tam beş bine ayarladı diye.
Vallahi sanki kalemle çizmiş gibi.
<laughs> Kilometre beş bin oldu, kayış koptu diyor.
Aynen öyle ustam.
Keşke dört bin dokuz yüz doksanda dursaydın ya.
Şimdi çok sevdiğimiz bir abimiz var Antalya'da.
Evet.
O sağ olsun, onun bir yakını İsviçre'ye e, gidiyor geliyor haftalık.
Evet.
Vallahi desek belki inanmazlar da <laughs> İsviçre'den beş günde geldi.
Kayış.
Aynen.
Türkiye'den gelmiyor değil mi?
Vallahi İvedik'ten getiremezsin beş günde.
<laughs> Öyle de bir durum. Şimdi bu tarz motorlar iyi güzel işte böyle yedek parça sıkıntımız oluyor.
Aynen, aynen, aynen.
Yoksa kötü motor değil. Güzel motorlar. Fakat işte böyle arada bir yedek parçayı bulamayınca bizler de zor durumda kalıyoruz. Şu an bir manuel çekim yapıyoruz arkadaşlar. Doğal bir çekim. Hem sohbet muhabbet olsun hem de motorun merak edenler için motorun etrafını gezdirebilirsin abi sen. Merak edenler olacak. İnce detaylarını anlatabilirsin. Yolda aldığın keyifleri anlat.
Yolda yatışı falan süper, şahane. Tabii bunları biz Sonradan böyle bir M hastalığımız olduğu için M renklerine kendim kaplattırdım. Ön süspansiyon zaten şahane bir şekilde. Kafa granajı karşıdan yatarken çok farklı ve güzel duruyor. Konfor on numara Ruhi Usta.
Evet.
Dikkatler üzerinde.
Efendim dedim. Hmm. Hmm. Evet. Şunu bana bir yaklaştırsana hocam. Evet. Kayışın toz toprağı şöyle bir attık. Evet. Buyur, buyur.
Tabii kırk derecede
Abi bunu nerede e, kırdım bunu? Baykuş Boğazı'ndan falan.
teke, teke beline çıkmadan ustam.
Tekebeli neresi? Bunu bir takip.
Baykuş Boğazı'nı geçtikten sonra.
Baykuş Boğazı'nı bu yana gelirken o tarafa.
Ankara, Baykuş bu Ankara'ya doğru gelirken Çankırı'dan Baykuş Boğazı'nı geçiyoruz.
Baykuş Boğazı'nı çıkıyorsun.
E, in, evet.
Tekebeli. İşte şimdi burada sistem ne biliyor musun? Baykuş Boğazı'nı zaten bu araçla kayışlı motor ya. Isındı ısındı. Bir de biliyorsunuz termometreler elli dereceyi göstermeye başladı.
Aynen, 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 aynen ustam, aynen.
Onun da etkisi var bence. Yine beş binde kırılmazdı da ben demek ki beş bini e, meteoroloji raporlarına göre söylemişim.
<laughs> Vallahi doğrudur.
<laughs> Ama başka bir şey yapmamış inşallah. Evet arkadaşlar. beş, toplamda kaç kilometrede şu an?
Şu anda ustam hemen bakalım.
Yok yani sen topladır.
Hemen bakalım. dokuz binde aldım. Ben şu an kaçtaymış? Diğer motorla karıştırmayalım. Bakalım. on üç bin altmış üç ustam.
Evet. Gel hocam. Şimdi arkadaşlar motor üç yüz elli C C fakat çalışma sistemi prensip bildiğimiz normal yüz elli iki yüz C C gibi varyatör sistemi var. Yani onun da eksisi var.
Böyle söküyorum. Bakalım ne diyecek. Evet. Görüyorsunuz. Kayışın ipliklerini nereye dolamış. Şöyle dolamış. Hani kayışlarda yön yok diyorsunuz da yön var arkadaşlar. Bu iplikler, kayışlar ipliklerden oluşuyor zaten. Burada başka bir yere zarar vermişim. Bakıyoruz. En ufak yapılmıştı.
Bakımı yeni yapılmıştı zaten ustam bunun.
Tek, tekrar sileceğiz oraları.
Ustam sağ olsun.
Şu an bagaları burada. Evet. Bagalar, sistemler güzel. Olmazsa bir hafif baga takabilirim sana duruma göre. Evet, buna tekrar bir bakım, yani silme işlemi yapacağım. Şimdi arka varyatörü bir sökelim. Arka varyatörde de şöyle bir durum var arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Şu şekilde bir sistemi var. Şöyle buranın da bir pulu var kendi kafasına göre. Şurada da debriyaj balatamız var. Evet. Arka varyatör şu şekilde çıktı. Kayış kıran motor nasıl kayış kırıyor? Şimdi bunları da kayış kırdıktan sonra teker boşa çıkar arkadaşlar şu şekilde. Gazı verirsin çalışır ama tekeri çevirmez.
Aynen, ses var, görüntü yok.
Burada da İsviçre'den gelen kayışımızı şöyle gösterelim arkadaşlar. Evet, kayış çok önemli. Bak, çift soğutmalı bir kayış.
Dışı teflon.
Dışı teflon. Evet, kırk bin sekiz yüz iki arkadaşlar bak. Şöyle görüyorsunuz. Maden ne diyor burada ya? Fransız malı. Acaba şeylerle falan aynı mı şu?
Gates, Bill Gates fabrika.
Bill Gates mi? Evet. Çok güzel bir kayışmış ya. Güzel. Vallahi güzel bir şey. Yani bunu şimdi kargoya versen uçak kargoyla kaç günde gelir?
Aynen. Aynen, aynen, aynen ustam.
Kayışımız bu şekilde arkadaşlar. Motorumuz bu şekilde. Varyatörümüz bu şekilde. Debriyajımız bu şekilde. Şimdi debriyajın gereken ayarlarını yapıp motorumuzu toplayacağız. Şimdi arkadaşlar bizim tek sıkıntımız motorlarda yedek parça. Yoksa diğer türlü bütün motorların bütün sorunlarını çözüyoruz. Bu motorda da evet gördüğünüz gibi bu şekilde bir sistem var. Hani dışına göre baktığımız zaman normal diyoruz. Biz izlemeye devam edelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın. Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Yol videomuz devam ediyor. Tabii sabahki yol videomuz bitti. Şimdi akşam yol videosu.
Yine P C X iki bin yirmi beş Deluxe modeliyle gidiyoruz. İşte bir önceki yol videomuzda konumuz neydi? Motor revizyonlarıydı. Motor revizyonlarında işte dikkat etmemiz gereken hususlar vesaireler, şunlar bunlar da arkadaşlar. Şimdi bu yol videomuzda da e, aradan dereden geçtik, önemli değil. E, şimdi bu yol videomuzda da işte servislerde dönen dolaplar, işte motorumuzu vesairemizi yaptırırken neden araçların başında beklemeliyiz? Onunla ilgili durumlar. Şimdi burada da şöyle bir durum oluşuyor arkadaşlar. Neyle bir durum oluşuyor? Burada motorlarımızı yaptırırken başında beklemezsek farklı farklı sorunlar oluşuyor arkadaşlar. Bu sorunlara dikkat edeceğiz. Aradan nereden? Evet arkadaşlar. Yine P C X, yine yol videosu, yine P C X Deluxe. P C X Deluxe'ümüzle fıtı fıtı gidiyoruz. P C X'te fıtı fıtı vlog devam ediyor. Evet.